Bu marifetullah sohbetidir. Her şeyi dosdoğru anlamak gerekiyor. Anlamadan yol yürünmez. Anlamadan şüpheler, vesveseler giderilemez. Onun için Rabbimizin öğrettiği gibi öğrenmemiz lazım. Evet, Allah'ın tecellisi daimidir. Nasıl ki güneş doğduğunda her yeri aydınlatıyorsa ama biri gözünü kapattıysa karanlıkta kalır. Onun için güneş yok mesabesindedir. O güneşten istifade edemiyor. Onun aydınlığında görmüyor ve yürüyemiyor. Onun için önce neyle ilgilidir? Marifetle ilgilidir. Marifetullah'la ilgilidir. Yani bir nimet gelince, bir ikram gelince, kul onu Allah'tan bilince şükreder, imanı artar, Rabbine hamd eder, Rabbine güvenir, tevekkül eder, nankörlerden olmaz. Ama nimeti kendinden bilince, aklından bilince, ben akıllıyım, onun için böyle kazandım derse ya da birilerinden bilirse, Rabbini kendinden perdeledi. Nimet, aynı nimet ama alan kul farklıdır. Birine nimet imana vesile oluyor, şükre vesile oluyor, Allah'a yakınlığa vesile oluyor. Ötekinde küfre, nankörlüğe sebep oluyor. Demek ki tecelli aynı tecellidir, ikram aynı ikramdır. Kerim olan Allah'tır. Biri kerim olan Rabbine şahit oldu, şükretti, nimeti ondan bildi, onu nimetin sahibi olarak bildi, kendini Rabbine muhtaç bildi, şükretti, teşekkür etti, onunla imanı kazandı. Öteki ise kendinden bildi, başkalarından bildi, Rabbini yok saydı, görmezden geldi, nankörlük yaptı, nankörlerden oldu. Allah nankörleri sevmez dedi, o da Allah'ın sevgisini kaybetti. İmanını kaybetti yani. Nimet, aynı nimet, tecelli aynı tecellidir. Onun için Allah öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, bu Kur'an takva sahipleri için nurdur, şifadır. Ama kafirlerin, müşriklerin, iman etmeyenlerin hastalığını arttırır, küfrünü arttırır. Aynı ayet. Yani iki kişi aynı ayeti dinliyor, birine nur oluyor, birine şifa oluyor, gönlüne şifa oluyor. Ötekinin hastalığını arttırıyor, ötekinin küfrünü arttırıyor. Nasıl arttırıyor? O Allah'ın ayetlerini dinleyince, Onu kabul etmeyince küfrü artmış oldu. Öteki, bu bana Rabbimdendir. Rabbim bunu bana söylüyor, bana hitap ediyor, beni şereflendiriyor, bana öğretiyor dediği için onun gönlüne de şifa oluyor. Cehalet karanlığından kurtuluyor. Dolayısıyla ona nimet oluyor, ikram oluyor, iman oluyor. Ötekine de ötekinin hastalığı artıyor, küfrü artıyor. Ayet aynı ayet. Bu durumda durumu belirleyen kimdir? Kuldur. Hiç kimse Allah'ın güzelliğinden başka, rahmetinden başka, ikramından başka, hidayetinden başka, nurunun tecellisinden başka, muhabbetinin tecellisinden başka bir şeyi göremez. Eğer perde açılsa bu böyledir. Ama bunu göremeyenler de kendi kendini Rabbinden perdelemiş ve kör olmuştur. Kendini kör etmiştir. Onun için Allah göz vermiş, eğer bakmazsak göremeyiz, kulak vermiş, dinlemezsek işitemeyiz, gönül vermiş, anlamak istemezsek anlayamayız. Ama herkese de öyle buyurdu ayet-i kerimede, Allah size gözler, kulaklar, kalpler vermiş. Şükretmeniz gerekmez mi? Bir şükreden kul vardır, teşekkür eden kul vardır. Bir de onunla görmeyip, işitmeyip, anlamaya çalışmayıp, kendi kendini kör edip, sağır edip, kalbini de katılaştırıp, taşlaştırıp, perdeleyenler, mühürleyenler, kilitleyenler vardır. Onun için kul kendi tercihini kendisi yapar. Bu tercih hakkını Allah ona vermiştir. Dolayısıyla öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, iman da bellidir, küfür de bellidir. Allah her şeyi apaçık beyan etmiştir. Ama dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun, dileyen şükretsin, dileyen nankörlük yapsın. Tercih onundur. Aynı zamanda öyle buyurdu yine, kim öne geçmek isterse öne alırız, kim geride kalmak isterse geride bırakırız. Tercih onundur yani. Onun için Allah hayırda yarışın dedi. Ebedi hayat için yarışın dedi. Tercih kime aitmiş? Kula aitmiş. Mesela bir kul, ben Allah'a dost olmak istiyorum, veli olmak istiyorum, yakın olmak istiyorum dediyse, diyorsa, gönlünden böyle bir şey geliyorsa, bilsin ki onu becerir. Gücü buna yeter. Bunu yapabilir. Ama böyle bir tercihi yoksa, onun öyle bir gücü yoktur. Tercihinin olması gerekir. Tercih hakkını Allah vermiş, hadi kulum tercih yap.
İsteyen dünyayı tercih eder, isteyen ahireti tercih eder. İsteyen ikisinden de geçer, Rabbini tercih eder. Tercih kula aittir. Mesela bir kul dese ki, ben işime bakarım, işime giderim, çalışırım, yerim, içerim. Benim işim çalışmaktır. Dolayısıyla artık ailemi geçindirmektir, rızkımı kazanmaktır. Sabah kalkıp işe gidiyor, akşam eve geliyor, yatıyor, bir daha işe, eve. Yani yükünü taşıyor, yük taşıyor. Allah onu yük taşısın diye yaratmamış. Yükü taşıyacak olan eşeklerdir. Bu durumda o kul ne demiş olur? Ben eşek olmak istiyorum demiş. Ben eşek olmayı tercih ediyorum demiş. Hazreti insan olmayı tercih edemedi. Ahireti tercih edemedi. Rabbini tercih edemedi. Kendi hakikatini tercih edemedi. Aynı şekilde Allah'ın yüklediği emaneti taşımayı tercih edemedi. Ne olmak istiyorsa Allah da olur diyor. Tercih hakkı vermiş. Öteki diyor, ben önüme gelene, gördüğüme, işittiğime havlarım diyor. Şu şöyle eksik yaptı, bu böyle yanlış yaptı, bu böyle günah işledi, bu böyle ters tarafa gitti, bunun böyle eksiği var, bunun şunu şöyle eksiği var. Herkese havlıyor. Köpek olmayı tercih etmiş. Allah ona Hazreti insan olma imkanını vermiş. Ama bütün hayvanlar aynı şekilde nefis için bir örnektir. Hangi hayvan olmak istiyorsan nefis onu tercih ediyor. Kul da tercihini nefisten yana yapınca mutlaka bir tane hayvan olur. Onun için kula düşen Allah'ın muradı üzerimde gerçekleşsin. Rabbimin benim üzerimdeki muradı neyse bu muradın üzerimde gerçekleşmesi lazım diyen kuldur. Diyen iman etmiştir, mümindir. Diyen Allah'a yakınlığı, dostluğu, veliliği kazanır. Allah'ın sevgisini kazanır. Yani ben demekten kurtulup Rabbim benden ne istiyor diyen kuldur. Kulluğu kabul etmiştir. Yoksa ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, ben böyle istiyorum. Allah beni böyle kabul etsin. Allah seni öyle kabul eder. Ama insan olarak değil, kul olarak değil, veli olarak değil, hayvan olarak kabul etmiştir. Onun için ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Allah'ın ayetlerini dinlemeyenler, anlamayanlar, anlamak istemeyenler. Onun için bir iki tane böyle Hayvan ismi söyledim. Tabii onlar masum. Allah onları öyle yaratmış. Onların işi odur. Onun için hayvan gibi kalmadı orada, hayvandan daha aşağı dedi. Hayvan gibi olamaz çünkü. İnşallah bunu böyle anlayacağız. Evet, Allah her an tecelli ediyor. Bir de kulun ameline göre, imanına göre tecellisi vardır. Allah iman edip salih amel işleyenleri, Allah'a ve Resulüne itaat edenleri rahmetinin içine alır. Namazı ikame edenleri, zekatı verenleri, Allah'a ve Resulüne itaat edenleri rahmetinin içine alır dedi. Rahmetin içine nasıl alıyor? Rahmetiyle tecelli ediyor ki, rahmet onu bütünüyle kaplıyor. Neye göreymiş? Kulun ameline göreymiş. Peki namazı ikame etmeyen, zekatı vermeyen, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyeni rahmetinin içine alıyor mu? Hayır. Bu özel tecellidir. Kulun ameline göre, çabasına, gayretine, imanına göre tecellidir. Onun için bir de kula böyle özel tecellide bulunuyor. Ameline göre, imanına göre. Onun için öyle buyurmuştu ayet-i kerimede, herkese kendi elleriyle yaptığının karşılığı vardır. Herkese sayının, koşturmasının, koşuşturmasının karşılığı vardır. Neye göre koşuşturuyor? Sayı nedir? İmanına göredir. Rabbini istiyorsa, Rabbinin rızasını istiyorsa, çabası, gayreti ona göredir. Niyeti de Allah'ın rızasıdır çünkü. Aynı şekilde kendi elleriyle yaptığının karşılığı vardır. Onun için Allah'ın kullarına rahmet edince Allah rahmet tecellisidir, onun gönlüne tecelli ediyor. Allah'ın kullarını Allah için sevince Allah evet, muhabbetiyle o kulun gönlüne tecelli ediyor. O yapıyor çünkü kendi elleriyle yapıyor. Yani kendi çabasıyla, gayretiyle onu amele dönüştürüyor, fiile dönüştürüyor. Dolayısıyla Allah da ne yapıyor? O isimle ona tecelli ediyor. İkram ediyorsa kerimliğiyle tecelli ediyor. İnsanları affediyor, mağfiret ediyorsa affıyla, mağfiretiyle o kula tecelli ediyor. Kendi elleriyle yaptığının karşılığını Rabbinden almış oluyor. Amelinin karşılığını almış oluyor yani. Bu tecelli her bir kul için özel tecellidir bu sefer. Yani bir genel manadaki bütün insanlara tecellisi, bütün varlığa, mahlukata tecellisi aynı olmakla beraber bu Rahman isminin tecellisidir. Ama öbür isimler tecelli ederken özel olarak tecelli ediyor.
Onun için herkes ne yaptığına bakmalıdır. Allah ayet-i kerimede herkes ne kazandığına baksın dedi. Kıyamet günü için neyi hazırladığına baksın dedi. Sen hazırlıyorsun. Allah sana ikram ediyor, sen onu hazırlıyorsun. Alıp almamak senin elindedir. Onun emrettiği gibi, sevdiği gibi yapıp yapmamak senin elindedir. O tecelliyi alıp almamak senin elindedir. Allah'ın o isminin senin üzerinde tecelli etmesi, o senin elindedir. Onun için Allah kullarını birbiriyle imtihana tabi tutuyor ki, kendisine yeryüzünde halife olsun. Hadi kulum benim gibi yap dedi. Benim isimlerim senin üzerinde tecelli etsin. Ne kadar tecelli etti üzerinde, yani ne kadar rahmet ettin, ikram ettin, yardım ettin, hidayet oldun, muhabbet oldun, o kadar Rabbine halife oldun, o kadar Rabbine yakın oldun. O kadar Rabbinin isimleri, güzelliği senin üzerinde tecelli etti, o kadar Rabbine sevgili oldun. Kim yaptı? Sen yaptın. Allah her bir kula bu imkanı vermiştir zaten. Böyle tecelli etmiştir ama mesele kulun tercih edip etmemesidir. Kulun neyi tercih ettiğidir. İnşallah bunu böyle anlayınca imanı doğru anlamış oluruz, İslam'ı doğru anlamış oluruz, Rabbimizin indirdiği dinini doğru anlamış oluruz, indirdiği vahyini, Kur'an'ı doğru anlamış oluruz, gönderdiği Resulullah Efendimiz'i, peygamberlerini doğru anlamış oluruz, hayatı doğru anlamış oluruz, kendimizi doğru anlamış oluruz. Hayatı nasıl yaşamamız gerektiğini ve nasıl kazanabileceğimizi, nasıl kaybedeceğimizi doğru anlamış oluruz. Allah bizi anlayanlardan eylesin. Cahillerden, kendini Rabbinden, kendini kendinden perdeleyenlerden eylemesin. Gözünü kapatıp göremedim, görmüyorum, anlamıyorum diyenlerden eylemesin. Bu çok felaket bir şey olur. Bu hüsran olur. Hüsran. Onun için Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Vel Asr suresinde Allah asra, zamana yemin ediyor, insanın ömrüne yemin ediyor. Bütün insanlar hüsrandadır. İman edenler, salih amel işleyenler, hakkı yaşayıp tavsiye edenler, sabrı yaşayıp tavsiye edenler müstesna dedi. Yoksa insan hüsrandadır. Ömründen zarar ediyor.
Allah'ın verdiği sermayeyi kazanmak için kullanmayan hüsrandadır. İman etmesi yetmiyor. İman edecek, bir de salih amel işleyecek. O da yetmez. Hakkı, sabrı tavsiye edecek, davet edecek. Hakta olacak, sabırlı olacak, hakka davet edecek, sabra davet edecek ve sabırlı olacak. Bunlar hariç gerisi bütün insanlar hüsrandadır dedi. Allah öğretiyor. Öğretmediği bir şey yoktur. Her şey apaçık.